Uğur Dündar'ın köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zillerini açarsanız, yeni videolarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Teşekkür ederiz. Başlık, UÇUŞLARDAKİ BIKTIRICI GECİKMELERİN NEDENİ BAKIN NEYMİŞ? Bir süredir uçuşlarda sıklıkla uzun gecikmeler yaşanıyor. Bu gecikmeler nedeniyle yolcular ile uçak şirketlerinin görevlileri arasında medyaya yansıyan sert tartışmalar oluyor. Saatler boyu beklemekten bunalan yolcuların bir bölümü de öfkelerini sosyal medyadan paylaştıkları mesajlarla gösteriyorlar. Özetle uçakla seyahat, kelimenin tam anlamıyla eziyete dönüşmüş durumda. Bu gecikmelerin nedeni, hava trafik kontrolörlerinin bugüne kadar getirdikleri özveriye dayalı çalışma anlayışını bırakıp, özlük haklarında gereken düzenleme yapılıncaya kadar sürdürmeye karar verdikleri, inisiyatif almadan çalışma, İAÇ, uygulamasına geçmeleri. Peki, nedir bu, inisiyatif almadan çalışma? Soruya cevap vermeden önce, sayıları 2000'i bulan hava trafik kontrolörlerinin görevlerinin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Uçuş trafiğini yönetmek gibi son derece önemli ve riskli bir sorumluluğu üstlenen hava trafik kontrolörleri, işe giriş koşulları, mesleki yeterlilik sınavları, eğitim süreçleri, lisanslandırma ve sağlık kriterleri yönünden pilotlarla eşdeğer durumdalar. Bu görevliler Devlet Hava Meydanları İşletmesi, DHMİ, Genel Müdürlüğü çatısı altında istihdam edilmekle birlikte maaşlarından emeklilik primlerine, kullandıkları servislerden eğitimlerine varıncaya dek maliyetlerinin tamamı ülkemizin de üyesi olduğu, Brüksel merkezli Avrupa Hava Seyrüsefer Emniyeti Teşkilatı, Eurocontrol adlı kuruluş vasıtasıyla karşılanıyor. Onları, bütçeye hiçbir yükleri olmadığı gibi maaşlarından kesilen vergilerle bütçeye kazanım sağlayan kamu görevlileri olarak da tanımlayabiliriz. Avrupa ülkelerinde hava trafik kontrolörlerinin maaşları, pilotlara denk düzeyde olup, aylık ortalama 8 ila 10 bin euroyu buluyor. Ülkemizde ise, siz memursunuz, yüksek maaşlar alamazsınız, iş barışını bozamayız zihniyeti, hem hava trafik kontrolörlerinin hem de ülkemizin kazancına mani oluyor. Bu anlayışa tepki olarak hava trafik kontrolörleri de özlük haklarındaki sorunlar ve ülkemizin döviz kaybı konusunda kamuoyunda farkındalık oluşturmak için uluslararası havacılık kuralları, sivil havacılık kanunları ve diğer ulusal mevzuata harfiyen bağlı kalarak, meşru talepler yerine getirilinceye kadar, inisiyatif almadan çalışma kararı alıyorlar. Zira hava trafik kontrolörleri yıllardır, şirketlerin yakıt sarfiyatını ve karbon emisyonunu azaltmak, yoğun dönemlerdeki kapasite üstü çalışmalardan kaynaklı aksaklıkları asgari düzeye indirmek için kendi inisiyatifleriyle risk ve sorumluluklar üstlenerek görev yapıyorlardı.
Ancak bu olağanüstü çabanın takdir edilmeyişi ve emeklerinin karşılığının verilmeyişi nedeniyle artık inisiyatif almadan çalışıyorlar. İnisiyatif almadan çalışma, İAÇ, faaliyeti katiyen bir grev ya da iş yavaşlatma değil, hava trafik kontrolörlerinin farkındalık oluşturmak için kendi inisiyatiflerinde olan direkt rota uygulamasını askıya almaktan ve kuralları harfiyen uygulamaktan ibaret. VIP ve ambulans uçaklar, askeri uçuşlar, havacılık kuralları çerçevesinde acil durum deklare eden trafikler bu uygulamadan muaf tutuluyor. Peki, hava trafik kontrolörlerinin talepleri neler? Bir Sayıştay Başkanlığı'nın tavsiyeleri doğrultusunda hava trafik kontrolörlerinin özlük haklarının emsal ülke standartlarına çıkarılması maksadıyla havacılık tazminatı ödemelerinde kurum bünyesinde görev yapan, önem ve itibar bakımından denk meslek grubu olan pilotlarla birlikte ayrı bir klasmanda tutularak, tazminat oranlarında gerekli güncellemelerin yapılması. Böylelikle ülkemize döviz girdisi sağlanarak, hazinenin gelirlerinin artırılması. İki zorlu işe alım şartları ve mesleki nitelikleri göz önünde bulundurularak, uzman kadrosuna denk bir statüde bulunan hava trafik kontrolörlerinin ek göstergelerinin 4200'e çıkarılması. Hali hazırda ek göstergeleri asgari düzeyde. Eurocontrol 2023 yol geçiş ücretleri raporundaki verilerle oluşturulan tabloda görülebileceği üzere Türkiye'nin hizmet birim sayısı, 41 ülke arasında ikinci sırada yer almaktadır. Birim başı maliyet bakımdan ise son sıralardadır. İlk sırada olan Fransa, yüksek milli maliyetiyle yılda yaklaşık 1,5 milyar euro kazanırken ikinci sırada olan ülkemiz ise yalnızca 450 milyon euro maliyet bildiriyor. Bu da ülkemizin yılda yaklaşık 1 milyar euro kaybı anlamına geliyor. Görüldüğü gibi havadaki trafiğin yolculara bıkkınlık veren gecikmeler olmadan devamını sağlamak çok zor değil. Üstelik yapılacak özlük hakları iyileştirmesi devlete ek mali yük getirmeyeceği gibi ülkemize döviz de kazandıracak. Yeter ki, siz memursunuz, yüksek maaşlar alamazsınız, zihniyeti terk edilsin. Bu yazı Uğur Dündar'ın köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.